Değerli arkadaşlar, yoosee orijinal mağazasından ampül kamera sipariş ettiniz. Size şu şekilde bir paket gelecek. Şimdi paketin üzerinde barkod ve fatura var. İlk önce faturayı sağlam alacağız. Üzerinden Hit Elektronik, yoosee, yoosee nokta com nokta tr iletişim bilgileri olan ve ürün bedelini gösteren bir faturamız çıktı. Bu fatura üzerinde iletişim bilgileri mevcut. Gerektiğinde buradan destek alabiliyoruz. Şimdi faturamızı kenara koyuyoruz. Faturamız kenarda. Önce şöyle güzelce bir paketimize bakıyoruz. Herhangi bir yırtık falan var mı? Paketimizde bir yırtık yok. Şöyle fazla derine inmeden paketimizi açmaya başlıyoruz. Paketimiz bu şekilde dışarıdan kenarlarından belli oluyor. Kalın karton desteğiyle sarılmış. Darbe almaması için şuradan güzelce paketimizi açıyoruz. Şöyle bir tekrardan yine bakıyoruz. yoosee etiketlerimiz burada. Kutumuzda herhangi bir deformasyon yok. Şunu da atalım. Paketimizi şöyle açıyoruz. İçinde ne zaman firmadan çıktığını gösteren garanti etiketi bu şekilde. Üzerinde soğuk baskıyla yoosee logosu ve genel maksadıyla kameranın hiç üzerinde çizik, herhangi bir kullanılmış bir ibaresi falan olmadığını dikkat ediyoruz. Bakıyoruz. Ürünümüz yeni bir ürün. Hiç kullanılmamış. Jelatini kaldırılmamış. Kameramız. İçinden bir tane düğ çıkıyor. Düğün çok değişik standartlar olabilir. İçinden çıkan düğ bu şekilde. Bir tane prospektüs kullanma kılavuzu.
Ve içinde montaj vidaları ve resetleme A P moduna geçirmek için bir tane ince alyan çıkıyor. Bu da alyanımız. Ürünümüzün paketi bu şekilde. Konuyu toparlarsak bir ürün üzerinde faturayı, paket üzerinde faturayı gördük. Güzel bir şekilde kırılmaması için sarılmış. Paketin kendisinde herhangi bir deformasyon söz konusu değil. İçerik, kamera. Kameranın üzerinde herhangi bir çizik ve kullanılmış ibaresi yok. Etiketi üzerinde soğuk baskısı. Kutu ve model birbirini tutuyor. Kutu ve model birbirini tutuyor. Kameramızda e, açıklama sisteminde bulunan içinden çıkması gereken her şey çıktıktan sonra nasıl kurulduğunu göstereceğiz. Kameramız X M'nin orijinal yazılımını kullanan X M firmasının bir cihazıdır. Türkiye'de yüzde doksan kayıt cihazları X M ve I C S uygulamasını kullanır. Telefonumuza I C S İstanbul, Ceyhan, Samsun, Edirne, Edirne I C S uygulamasını indireceğiz. Android ve iOS işletim sisteminde aynı uygulama kullanılır. I C S uygulamasını tabletimize, telefonumuza, akıllı cihazımıza indireceğiz. I C S uygulamasını telefonumuza indirdikten sonra ister kendimize kayıt olma bölümünden e-posta veya şifreyle giriş yapar, kaydolur veya telefon numarasıyla kaydoluruz. Dilersek hiç bunlarla uğraşmadan hızlıca oturum açmak için diğer yollar sekmesine tıklar, direkt kamera ekleme arayüzüne giriş yaparız. Burada artı işareti gözüktü. Artı işareti gözüktükten sonra artıya tıklayıp kamera eklemesi yapacağız. Bu uygulama ayarlarımız bu şekilde kenarda kalsın. Şimdi kameramıza enerji vereceğiz. Bu görmüş olduğunuz iki yüz yirmi voltu temsil ediyor. Bu ara parçamızda bakkalların ampul denemek için vesaire kullandığı bir iki liralık bir aparat. Bu da ampulümüzün takıldığı düğ temsil ediyor. Bu şekilde bir iki liraya bir parça temin edersek e, yüksekte olan kamerayı resetlemek falan gerektiğinde onunla uğraşmayıp bu şekilde daha kolay montaj yapabiliriz. Bu elinizde olmaması kamerayı kuracağınız, kuramayacağınız manasına gelmiyor. Ben bunu daha şu anda kolay olsun diye elimde olduğundan dolayı Yapacağım. Kameramızı normal şekilde çeviriyoruz ve enerjiyi veriyoruz. Sizin normal düğünüz olduğunu düşünelim. Kameramızın üzerinde kırmızı bir L E D lambanın enerjiyi aldığını gösterdiğini gördük. Burada reset butonu var. Kameranın son halini bilmediğimiz için resetleyebiliriz. Ama yeni gelen kamerayı resetleme gerek yoktur. Kameramız bu şekilde ayarlarımı yap diye sesli ikazda bulundu. Biz de şimdi bu sesli ikazdan sonra kamera ekle bölümüne tıklayacağız. Burada uygulamayı kullanırken izin ver diyeceğiz ve uygulamayla alakalı ne kadar izin gerekiyorsa hepsini istisnasız izin vermemiz gerekiyor. İzin ver dedikten sonra kamera ekle diyoruz. Sonraki adıma geçiş yapıyoruz.
Please input wireless router password. Click OK.
Mekandaki gerçek modemimizi buluyor ve şifresini doğru bir şekilde giriyoruz. Belirlemek sekmesine tıklayıp devam ediyoruz.
Network is connecting. Please wait a moment.
yüz seksen saniye sayacaktır. Bu arada hemen direkt kendisi zaten bağlantıya geçer. Kamerada sesli ikaz verir. Bu aşamada sadece bekliyoruz. Bağlantıları yaptım diye kamera sesli ikaz verdi. Şimdi kameraya yeni bir şifre koymamızı istiyor. Sıradan bir şifre verelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mesela. Şifremizi belirledik. Buradan da bu gözler sayesinde ne şifresi yazdığımızı görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şifrelerimizi doğru kontrol ettik. Genelde bunda hata yapan oluyor. Aynı şifreyi yazdık. Devam ediyoruz. Şimdi kameranın ikinci ayar kısmı geldi. Burada standart isimler verilmiş. Biz burada kameraya istediğimiz ismi verebiliriz. Örnek evim.
Save, kaydet, okle dedikten sonra onaylamak diyoruz. Gene aynı şekilde bir bilgi verecektir. Onaylıyoruz. Alarmı seçiyoruz. Normal record, alarm record. Kamerada S D kart olmadığı zaman alarm record, yani bir hareket olduğunda kamerada S D kart takılmadığı için uygulama üzerinden akıllı cihazımıza kaydedecek. Normal kayıtta S D kart takılı olduğu zaman yapacaktır. Onaylıyoruz. Sonraki adım diyoruz. Tamam diyoruz. Ve kameramız geldi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kameramız kurulmuş vaziyette. Bundan sonra kameranın ince ayarlarını, nasıl çalıştığını anlatacağım. M C Y S sıfır yedi ve B on üç üç yüz altmış panoramik kablosuz I P kameramızın Android telefonlarda nasıl kurulduğunu izah eden bir video çekiyorum. Elimde bir aparatım var. bir iki liralık bir aparat. Normal bildiğimiz ampulleri taktığımız düğleri temsil ediyor. Dilerseniz siz de bu şekilde bir parça alıp direkt prizlere takabilir veya montaj esnasında yüksekte olan düğle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Resetleme noktasında işte merdivenle veyahut da herhangi bir yükseklikle çıkıp uğraşmak zorunda kalmaz. Çok rahat bir ortamda kurulumu yapabilirsiniz. Bu şekilde bir aparat alabilirsiniz. Bu aparat kutusundan çıkmıyor. Bunun sizde olmaması kamerayı çalıştıramayacağınız, kuramayacağınız manasına da gelmiyor. Onu da başta söylemiştim zaten. Şimdi ilk önce bunu normal bir ampul takıyormuş gibi takalım. Bu şekilde beklesin. Bu da normal bir prizdir. Bu da orada bekliyor. Şimdi Android telefondan kastımız nedir? Play Store'den, Google Play Store'den görmüş olduğunuz gibi uygulama indirilen Samsung, Huawei, Mi, elimdeki telefon Mi. Apple dışında diğer telefonlar Android işletim sistemi kullanıyor. iPhone'larda iOS sisteminde de aynı uygulama kullanıyor ama yazı ve karakterler, grafikler daha farklı olabiliyor. Şimdi Play Market'imize I C S yazarak, İstanbul Ceyhan, Samsun Edirne Edirne yazarak I C S uygulamasını telefonumuza indirip açacağız.
Burada ister uygulamaya üye olup istersek direkt alttaki hızlı giriş sisteminden giriş yapıp her iki taraftan da aynı şeyi yapabiliriz. Uygulamayı indirdik. Burada artı, yani kamera ekleme noktasında cihazımız bekliyor. Kameraya enerji vereceğiz. Kamerayı taktık, enerjiyi verdik. Bir tık led attı. Led attıktan sonra burada görmüş olduğunuz durum ışığı sabit olarak yanıyor. Bu kameranın enerjiyi aldığını gösteriyor. Bazı düğlerin tırnakları içinde gömülü olur. Temas etmez. O zaman bu led lamba yanmaz. Bunu bir küçük bir böyle bir anahtarla falan yukarı kaldırıp, tabii şalter indikten sonra yukarı kaldırırsanız durum ışığı yanacaktır. Bu durum ışığının sabit yandığı anlarda kamera kuruluma hazır hale gelmek için bekliyor demektir. Şimdi birazdan sesli ikaz verecek. Kamera açıldıktan sonra yaklaşık bir, bir dakika kadar sürer ve geldi. Şu anda diyor ki benim ayarlarımı yap. Kablolu ya da kablosuz nasıl olacaksa ayarlarımı yap. Ben hazırım dedi kamera. Uygulamayı telefona indirmiştik. Direkt artı işaretine tıkladıktan sonra kamera ekle sekmesine tıklıyoruz. Sonraki adım dedikten sonra mekandaki gerçek modemimizi buluyor ve şifresini doğru bir şekilde giriyoruz. Burada uygulama indirilirken, ilk açılırken ve bütün aşamalarda I C S uygulaması ne istiyorsa, neye izin istiyorsa hepsine vermemiz lazım. Eğer izin vermezsek uygulama stabil çalışmaz, arka planda çalışmaz, ses gitmez, ses gelmez ve bunun gibi sıkıntılar olur. Bu arada telefonumuzun da genel ayarlardaki konum ayarının da açık olması gerekiyor. I C S uygulamasının bütün istenen izinlerini istisnasız onaylamamız gerekiyor. Belirlemek diye devam ediyoruz. üç G dört G uyarısı veriyor. Devam ediyoruz. yüz seksen saniyelik bir sayaç ekranımıza çıkıyor. Dilersek buradan biliyorum dedikten sonra barkodu çıkartırız. Bu arada hemen zaten kameramızı o arada buldu ve bağlantıya geçti. Evet, direkt buldu. Bu yüz seksen saniyelik süreç son saniyede olabilir. İlk on yirmi saniye içerisinde olabilir. Genelde on yirmi saniye içerisinde buluyor. Ve şimdi şu anda kameramıza bir şifre belirlememizi istiyor. İki güvenlikli bir sistem oluşturuyor. Birincisi Wi-Fi şifreniz. Mekandaki gerçek modeminizin Wi-Fi şifresi ve ikincisi de o şifreyi bilseler ve ağınızda dahi olsalar diğer kişilerin kameraya bağlanamaması için güvenlik olarak bir şifre belirlememizi istiyor. Dilediğimiz şifreye girebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Buradan da şifremizi görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Buradan da kontrol ediyoruz. Şifreye koyduk, okeyledik. Belirlemek sekmesine tıklayıp devam ediyoruz. Burada kameramıza bir isim vermemizi istiyor. Yukarıda kameramıza istediğimiz ismi, ofis, ev, iş yerim, dükkanım, ne istiyorsanız bir isim verdikten sonra save, kaydet diyoruz. Cihazımızda S D kart yok şu anda. S D kart olmadığı için direkt kontrol altına alıyor sizi ve diyor ki alarm olduğunda bu telefonun uygulamasına, uygulama üzerinden telefonunuza kaydedeyim mi diyor. Eğer, e, kameranın üzerine yüz yirmi sekiz gigabayt S D kart takılabiliyor bu arada. yüz yirmi sekiz gigabayt S D kart takılırsa bir ay kesintisiz kayıt yapabiliyor. S D kart taktıktan sonra buradaki normal recording bölümünden S D karta da kaydetmiş oluyor. Şu anda kamerada S D kart olmadığı için, e, bilmeyenler için hani bir veri kaybı olmasın diye alarm anında, alarm aldığım anda uygulama üzerinden telefonuna kaydedeceğim diye uyarı veriyor. Çok güzel bir fonksiyon. Veri kaybına uğramıyorsunuz. Bazıları kameranın içerisinde dahili hafıza olduğunu falan düşünüyor. Bu tip kameraların hiçbirinde S D kart üzerinde gelmez ve kapasitesi yoktur. Sonradan takılır. Sonraki adım diyoruz. Belirlemek diyoruz. Alarm bölümümüz aktif. Done dedikten sonra kameramız geldi. Şu anda kameramız aktif halde. Üzerine tıkladığımızda kameramızın geldiğini görüyoruz. Şu anda kameramız hazır halde. Elimi tutuyorum üzerine. Bundan sonraki videomda da, e, kameranın genel ayarlarını, ampul, ses git, ses gel, genel bütün grafik sistemlerle alakalı bir videoda ekleyeceğim. Bu şekilde yapıldıktan sonra zaten siz kendiniz deneme, kontrol etme sistemiyle kamerayı çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Değişik grafikler, sesin gidip gelmesi, fotoğraf çekmek, video çekmek ve benzeri bunun gibi birçok fonksiyonunu siz kendiniz de dakikalar içerisinde kontrol edebilirsiniz.